Makarna vakti geldi. Leziz görünüyorlar değil mi?
Hadi makarna, gir ağzıma. Of, çok sıcak bu ya.
Ben pervanemle geldim. Yemeğimi rahatça yiyebilirim.
Of, ben ne yapsam ki? Vantilatörü getireyim bari. Hey, bıraksana makarnamı. Şimdi de tokatlıyor suratımı. Kask takayım bari. Şimdi yiyebilirim yemeğimi. Makarnam havaya uçtu. Hemen yakalamalıyım onu. Of, çöpe düştü ya. Oley be, pizza. Hemen bir dilim yiyeyim ama önce üfleyeyim.
Ben döndürerek soğutacağım. Sonra da tek hamlede yutacağım.
Ben de soğutayım pizzamı. Benimki niye havaya fırladı? Pizzam güvenlik amcanın ağzında. Ben aç kalacağım galiba. Of ya, ne yapsam ki? Sosisli yardımıma yetişti. İşte sosislinin ücreti. Sonunda dolduracağım midemi.
Of, elim yandı be.
Akıllı davranma sırası bende. <laughs> Bedava sosisli.
Hey, yemeğim nereye gitti? Neyse, elbise alayım bari.
Hey, baksanıza şu elbiseye. Çok iyi oturacak üzerime. Of, ne oluyor be? Sığamıyorum elbisenin içine. Kilo almışım galiba.
Baksana burgerlerimin tadına.
Hayır, rahat bırak beni.
Ama onlar çok lezzetli.
Yok ki orada burger yok ki. Sakince evime gideceğim şimdi. Onları görmekten kaçınsam da kokudan kaçamıyorum asla. Galiba bir tane yiyeceğim. Hayır, asla pes etmeyeceğim.
Hey, ne oluyor ya? Oh be, durdu sonunda. Seni yaramaz aslan seni. Bir daha giremezsin içeri. Lazerler gelenleri tanıyor. Yaramaz aslanları içeri almıyor. Seç bakalım istediğini. İşte yeni bir müşteri geldi. Herkes bayılıyor burgerlerime. Paralarım da artıyor gitgide.
Nasıl giyeceğim elbiseyi ya? Hey, neler oluyor burada? Ver bakalım şu burgeri. Alayım içindeki sebzeyi.
Bak aklıma ne geldi. Karşınızda burger kıyafeti. Bu kadar çalışma yeterli. Birlikte bir şeyler içelim mi?
İşte sütünüz burada.
Biz süt istemedik ki ya.
Buyurun beyefendi, kahveniz, üstüne de biraz süslemeliyiz.
Şunun güzelliğine baksanıza. Ay, toz kaçtı burnuma. Özür dilerim Kurt abi.
İşte süslememiz bitti.
Ben içeceğim onu, bana ne? Tadı berbatmış bunun be.
Kahve acı geldi galiba.
Sütümüzü süslesene baba.
Hadi gelin süsleyelim. Biraz çilek de ekleyelim. Ne oluyor be bu çileğe? Suyu sıçrıyor sürekli yüzüme. Sonunda sıkmayı başardım. Şimdi diğerlerine de sıkalım. Meyve tozlarını süte katalım.
Vay, rengarenk, bayıldım. Şimdi içme vakti. Of, gerçekten çok lezzetli.
Şimdi sıra bende. Süs yap benim sütüme de. Kandırdım seni. Benim adım Aslan Orki. Gerçekten de çok lezzetli.
Benim karnım acıktı sanki. Şu pizzayı yiyelim mi? Süper kokuyor bu pizza. Ben de oynayacağım balıklarla.
Hey, geçsene sıraya.
Beklemek istemiyorum ya. Sıranı bana verir misin? Bir dilim pizza yiyebilirsin. İlerledim sırada bayağı. Bir kişi kaldı yalnızca. Ama nasıl geçeceğim önüne? Hiç pizza kalmadı bende.
Hey, eğer pizzan bittiyse artık duramazsın önümüzde.
Aa, şuraya baksana. Balık varmış burada da. Hadi balık gel oltama. Oley, yakaladım sonunda. Bekle bakayım şu havuzda. Biraz da su vereyim sana. Su yetmedi sanki. Şu boruyu kırayım bari. Hadi balıklar gelin oltama. Eyvah, bu ne ya? Havuzum başlamış taşmaya.
Hadi atla arabaya.
Hey, durun bakalım orada. Her şeyi izledik birlikte. Boruyu kırmış bu hergele. İşte bu da cezanız. Tüm balıkları yakalamalısınız.
Hadi balık gel fileye. Götüreyim seni eski evine.
Şimdi de paspas.
Hayır, benden pas.
Bugün AVM'deyiz oğlumla. Bir balık havuzu var şurada. Eğer oğlum onu görürse zaman kaybettirir bu bize.
Baba, ne gizliyorsun arkanda? Balık havuzu, harika.
Kullanmak için balık havuzunu lütfen okutun QR kodunu.
Ne güzel yüzüyorlar ama. Hey, biri yakalandı oltama. Yakaladım bir tane baba. Hadi balıkçı kovaya. Bir sürü oyuncak kazandım. Çünkü çok balık yakaladım.
Ne kadar oynayacaksın daha? Akşam oldu baksana. Oh, bugün de iş bitti. Eve gidebilirim şimdi.
Babam metal balıkları topluyor. Acaba ne yapmayı düşünüyor?
Sana sürprizim var hergele. Balık tutabilirsin artık küvette. Hadi al oltanı da at. Yemek yiyelim önce ama.
Bana ne, ben balık tutacağım.
Balık aslan, seni yakaladım.
İmdat, kurtarın beni. Aa, burası Orki'nin evi. Hadi şu jelibonları alalım.
Aslanı taşıyamıyor bacaklarım. Dayanamıyorum daha fazla.
Çocuklar, geliyorum yardıma. İşte yakaladım sizi.
Jelibonları alabilir miyiz şimdi?
İkinize de birer tane. Birer jelibon yeter size.
Ben jelibonu emerek yerim.
Bense koparıp yemeyi severim. Jelibon elimden fırladı ve blenderın içine kaçtı. Hadi çalıştıralım blenderı. İşte bir jelibon girdabı. Şimdi onu çubuğa sarınca pamuk jelibon karşınızda. Herkes jelibonları içeri atsın. Tüm renkler birbirine karışsın. Tüm renkler girince iç içe çok leziz oldular bence.
Hey, bana yok mu bana?
Tabii ki var Ork amca. Şimdi fazlasını da yapacağız. Tüm jelibonları pamuklaştıracağız. Hey, ne oluyor ya? Biraz fazla koyduk galiba. Jelibonlar götürüyor bizi.
Bu çok eğlenceli. Bugün babamın iş yerindeyiz.
Birlikte çok eğleneceğiz. Aa, vantilatör açıldı. Evraklar etrafa saçıldı.
Hey, toplayın kağıtları. Olamaz. Bilgisayar kırıldı. Her taraf mahvoldu.
Ne demek oluyor bu? Beni büyük zarara soktun. Çık dışarı. Kovuldun.
Eve giderken çocuklar hamburgercinin önünde durdular. Baba, hamburger al bize.
Hiç para yok ki cebimde. Maalesef hamburger alamayız. Yiyecek başka bir şey bulmalıyız.
Çok karnımız acıktı ya.
Bir fikir geldi aklıma. Hadi elmaları toplayalım. Muzları da